Çiftlik günlükleri Vol 1. Bunu Vlog 1 olarak filan başlayalım bence. Çiftlik Vlog 1. Şu an saat kaç? Saat 2 olmuş. Bayağı da geç başlıyoruz.
Ama mutfağı söktük.
Evet, şimdi bugünün bir kısa bir özetini yaparsak. Normalde çiftlik için bir mutfak yapmıştık. Ama nasıl yapılmıştı? İşte profillerden,
Mermer tezgahlı.
mermer tezgahlı, OSB kapaklı, OSB raflı. Bugün bu mutfağı komple söktük ve yarın gelecek olan endüstriyel mutfak için hazırladık. Bütün gün kilolarca mermer taşıdık. Şimdi hafta sonu hazırlığı. Çiftlik biliyorsunuz. Nereden bileceksiniz yani, birçoğunuz bilmiyordu. Burası off-grid bir çiftlik. Yani dışa bağımlı değil. Dolayısıyla kendi enerjimizi güneşten vesaireden elde ediyoruz. Yetmediği durumlarda da 70 kW'lık bir jeneratör enerji sistemimizi besliyor. Suyumuz da keza öyle. Evet, kaynak suyu ve dereden faydalanıyoruz. Tabii doğrudan vermiyoruz. Burada ciddi anlamda işte tuzlu arıtma, filtreler vesaireler içilebilecek kıvama getirdiğimiz bir su. Şimdi bugünkü işimiz bir şehir merkezine ineceğiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz mazotları dolduracağız ve çiftliğin çöpünü atacağız.
Arkada da
Böyle bir gün olacak. Günün akışını olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Gelin şimdi size birazcık çiftliğe inen yolun keyfini çıkartın. Doğukan neden? Oo, çok rüzgar var şimdi, hiçbir şey çıkmıyor ki. Doğukan, neden bütün çöplükler şehrin en güzel tepelerinde?
galiba işte o senin dediğin gibi şey olabilir. Yani o dağ.
Koku kardan davet bilsin de yok.
Manzarayı çeksene.
Çok ses, şuraya gireyim de öyle konuş. iPhone'la çekince böyle oluyor. İlk görev. Şimdi çöpleri buraya indireceğiz. Ondan sonra aşağısı, daha demin gösterdiğim manzaralı yer, Vize'nin şehir merkezi. Çöpleri atıp mazot alacağız. Yarınki mutfak montajı için birazcık malzeme ihtiyacımız var. Onları arayacağız. Biraz da Vize'nin şehir merkezini görürsünüz. Bizde hava kararana kadar iş bitmiyor. Ben de ineyim şu çöplere yardımcı olayım. Sonra devam edelim.
Doğukan elektrik faturası. <laughs>
Değil mi?
Sen elektriği peşin alıyorsun galiba kanka.
Ben peşini alıyorum.
Ha?
Peşini alıyorum evet.
Bunu biraz toparlayacağız ya. Şuralara birazcık şey oldu ama. Bunlara aldanmayın. Bunları toplayacağız. Aa, ele. Bak.
Şuraları falan biraz diş macunuyla yaptık ama.
Bunu yapan usta öldü.
Yok biz yapmadık abi.
<laughs>
Bizde böyle işçilik olmaz aga. Şu ne acaba ya?
Hangisi?
Şurada far mı?
Sis farı. Orada da varmış. Onun üzerine şey plaka gelmiş.
Plakası. Gel. Gel babacığım. Gel.
Doğukan sen niye böyle köpeklere fısıldayan adam gibisin lan?
Çok seviyorum onları. İnsanlardan bile çok seviyorum onları. Onlar benim.
Her yerde seni buluyorlar.
Baksana. Bu da güzelmiş ha.
Hayır Doğukan.
Vallahi çok güzelmiş.
Hayır Doğukan.
Bu hakikaten bayağı iyi.
Hayır Doğukan.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Çiftliğimizde kaç kedi oldu?
11. Muhtemelen bir 6-7 tane de köpek olmuş olacak. Luna hamile galiba.
11 kedi, 6 köpek, bir su kaplumbağası, bir kuzu,
Bir su kaplumbağası. Geçen de havuzdan bulduk bir su kaplumbağası. Besliyoruz.
5 inek,
5 inek. 2 kaz, 2 ördek.
2 ördek. Bayağı çiftliyiz biz aslında şu anda.
Birkaç tane yılanımız var sabit.
<laughs> Onlar mevsiminde geliyor ama.
Onlar mevsimde. Aa şeyler var, kırlangıçlar var.
Kırlangıçlar var.
Kırlangıçlar var.
4 şu anda bildiğimiz, 2 de arkada var.
4 ama onlar çok çabuk 8, 10, 16 oluyor.
6 olacaklar. Bol arımız var.
Dolarımız var. Benim sadece kendi şahsıma ait 30 tane var. 30 adet.
Şey, odanda beslediğin.
Odamda ve senin
Odanda balcılık yapıyorsun galiba sen.
yasa dışı balcılık yapıyorum.
Odada yetiştiriyor. Balı. Bal yapıyorlar.
Bal.
Kırdın mı?
Yok be. Ne olmuş buna be? Abi.
O gıcır gıcır sesi bulduk şu an Doğukan bak.
Aa buymuş hakikaten. Ana. Plastik mi bu ya?
Allah Allah. Bu arabalar için şey derler. Bu arabalar imal edilmeseydi bugün Orta Doğu'da barış vardı. Tamam mıyız?
Şimdi bak 258 litre mazot aldık.
Evet.
Tamam, bu çocuklar bize mazot ne kadarsa onun 1 lira altına veriyorlar. Yani 258 lira kar ettik ya bu çocuklar sayesinde. Ve bu çocukların kendi inisiyatifi bu. Bu süper bir şey ya. Esnaflık dediğim böyle olur yani.
Evet. Haklısın.
Çok yani vallahi bak ya ben 2,5 senedir burada gezmediğim benzinci kalmadı.
Doğru.
Bu şeye mazot doldurma hikayesi arkadaşlar. Bidona mazot doldurma hikayesi niyeyse bu arkadaşların maaş aldıkları iş değilmiş gibi.
Zor geliyor.
Yani araba pompasıyla bir yani sonuçta ikisini de bir deliğe sokuyorsun yani şeyi. Farkı yok yani. Ama sonra biz zor geliyor pompayı.
Neyi? Ha evet.
En sonunda bu çocuklarla tanıştık. Çocuklar sağ olsunlar.
Bu da bizim aslında vizedeki en uzaktaki benzinliğim.
Benzinlik ama bu çocuklar kazansın abi.
Evet.
İndirim yaptıklarını bile bilmiyordum ben. Sonradan söylediler bana.
İş yapan adam olduktan sonra fiyatına çok bakmıyoruz bir şeyin yani.
Evet abi. Bize öyle adam lazım. Bakmıyoruz yani. Hiç bakmıyoruz.
Çünkü bu bölgedeki en zor şey iş yapan adam bulmak.
İş yapan adam bulmak.
<laughs>
Ya bir fiziksel iş de beklemiyorum. Mal alamıyoruz ya.
Evet.
Mal alamıyorum ya. Ondan sonra niye şey bunların burnu havada bilmem ne. Ne burnu havada? Sen kendine bak. Ne sinirlendim <laughs> durduk yere geri.
Niye kızdın ya şu an sen?
Ya bu çocukların valla yani
Al bunu anlat sen o zaman Doğukan, böyle al bunlara konuş ya, böyle bir şey olur mu? Evet. Yine bu sefer başka bir yoldan köylerimizden ve köylerimizin içerisinde bolca bulunan kıraathanelerimizin
buradaki en önemli meslek arkadaşlar. Kahvede batak oynamak.
kahveci. Ah! Doğukancığım elimde kamera var, şunu bir ikiye atar mısın ya? Geç kaldın galiba, biri Doğukan biri. Üçe attın.
Üçe mi? Hakikaten üçe atmışım lan.
Ah. Çok güzel.
Arkadaşlar takım çalışması.
Hazır. 2. Bu çiftlikteki en önemli alet. Var.
Çarpma sen kafanı.
Basihani asiya. Asihani asiya. Kaptan sağ.
Kontağı gördün mü?
Vay.
Aleykümselam.
Doğukan abicim suyu açalım mı? Sıcak suyu açalım mı?
Açalım tabii ki.
Bir abicim nasıl yardımcı olabilirim?
Ne haber Orhan, nasılsın?
Teşekkür ederim abicim, sen ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yaptın?
Şükür abi, çalışmaya devam.
İyi, mutlu musun?
Çok şükür mutluyum abicim.
İyi. İşte bahsettiğim buralar normalde doluydu. Buraları söktük. Şimdi buralara paslanmaz tezgahlar gelecek. Oo, Orhan'ım eline sağlık. Güzel olmuş burası. Şurası daha girmediniz herhalde.
Daha mutfağa da girdim abi.
Şuraya.
Burada gireyim abi, sıkıntı yok abi.
Buraya da daha yapmadınız herhalde.
Aynen yapmadı.
Yorulduk be.
Akşam oldu. Utku iyi çalıştık değil mi bugün? Ya Utku'yu da videoya koyalım artık ya. Artık bu insanları devamlı göreceksiniz bu kanalda da.
Allah.
Ne oldu mu? Seni de YouTube videoma koyacağım. İleride telif hakkı falan atmazsın değil mi?
Tamam, yok atmam abi, olur mu?
Ha?
Ünlü yapacak mı abi?
Tabii.
Tamam.
Hepinizi yapacağım Utku. Ama şey ünlü yapacağım hepinizi. Hepinizi ünlü yapacağım. Utku da bizim ekip arkadaşımız. Arasındaki en yaşlı, yani ekipteki en yaşlısı Utku.
Bana da silah verecek mi abi?
Tabii onun buna evreleri var Utku. Silah almak için de evreleri var. Onu yavaş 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 akşam odama gel anlatacağım ben sana.
Tamam.
Şimdi saat kaç oldu ya? 9.30. Bugün çok uzun zaman sonra ilk kez bir video attık. Yorumlar inanılmaz motive edici gerçekten. Birisi demiş ki bu ikiliyi römorkte ve ATV'de otururken sabaha kadar bile izlerim. Genelde özlemişler.
<laughs> Bol bol izlersiniz abi o zaman çünkü bütün hayatımız öyle geçiyor.
He. Birisi demiş ki hem araba kullanıp hem de drone çekim mi yapmak? Alfa. Genelde birçok insan demiş ki bizim de hayalimiz böyle bir yer yapmak falan. Hala o videoyu izlemediyseniz bu tarafta mı çıkıyordu, bu tarafta mı Doğukan? Şu tarafta.
Abi galiba bu tarafta.
Şurada çıkan linke tıklayabilirsiniz. Evet. Bu da böyle bir vlog. Yarın filan. Ya bizim burada aslında bir tane videographer ve kameraman mı alsak acaba ya Doğukan? Efendim?
Alın abi.
<laughs> Efendim?
Ha şey benden özenip yaptırdığın aynı dövmeden mi bahsediyorsun?
Ya bırak Allah'ını seversen.
Oğlum niye görünmüyor lan?
Seninki kıldan çıkmıyor kanka.
Aa hakikaten ha.
Seninki acayip kıl.
Evet güzel bir gündü.
Daha bayağı gelir ama ya. Yani burada her günümüzü çeksek inanın.
Bayağı çıkar yani. Mesela yarın kesin çekelim yani. Bence mutfak montajından bile sadece.
Gösterelim mi mutfağı o zaman bu gece yarın ya?
Bence yapalım yani.
Gel o zaman şu mutfağı bir... Pelin şefim ne yapıyorsun?
Merhaba, salata yapıyorum.
Pelin mutfağının bu halinden memnun musun?
Hayır.
<laughs>
Asla.
Peli'de gecekondu bir mutfak kurduk. Biz bugün mutfağı söktük. Yani normalde mutfağın eski halini şuradan
Mutfağı yıktık. Yo bayağı şuraya koydum yani şu an.
şuradan görebilirsiniz.
Ha.
Şimdi biz tabii bugün söktük hepsini.
Normalde bunların hepsi şöyle bir anam uzakmış. Şöyle bir paslanmaz çelikten olması lazım.
Eloksan. Hocam.
Burası şimdiki hali. Bir sonraki halini de
Yaparız onu.
onu hallederiz. Şurası da bulaşıkhane olacak. Burası aslında bir nebze bulaşıkhane ama şu anda çok dağınık. Evet, yarın buraların toplanmış halinde kuruluşunu, montajını bilmem neyini anlatırız. Bir gün enerji anlatırız, havuz anlatırız, hayvancılık anlatırız.
Şimdi o sistemi yenilediğimiz için anlatabiliriz, evet.
Çok işimiz var. Evet. Peki, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şefim bize ne yapıyorsun? Acıktım.
Salata. Diyet.
Başka?
Sadece salata bugün.
Et.
Et yok abi.
Mutfağı yeniliyoruz yoksa mikrop yuvası olur.
Yavrucuğum tarladan sofraya da yani avdan sofraya değil kasaptan kestirdiğiniz etlerden alaydınız ya. Aç kaldık. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.